Öncelikle remake ile remastered arasındaki farkı netleştirelim. Remake, orijinal oyunun temel yapısını koruyarak modern grafik ve ses oynanış dinamikleriyle yeniden üretilmesidir. Remastered ise oyunun mevcut içeriğinin, özellikle görsel ve ses kalitesinin günümüz standartlarına uygun hale getirilmesidir. Bu yöntemde oyunun genel yapısı korunur. Ancak performans ve estetik yönlerinde iyileştirmeler yapılır. Her iki yöntem de nostalji rüzgarının etkisiyle hem eski oyunculara tanıdık bir deneyim sunuyor hem de yeni nesil oyunculara çekmeyi amaçlıyor. Yapımcıların remake ve remaster çıkışlarının arttırma sebepleri ise yeni bir proje yaratmanın getirdiği devasa bütçe sorunları, projenin alacağı tepki ve risklerden kaçınmak için kanıtlanmış formüllerle eski oyunları yeniden yapmaya yöneliyorlar. Eski oyunlar hem pazarda daha az risk barındırıyor hem de nostalji sayesinde garantili bir ilgi görüyor. Bu durum stüdyoları yeni oyun geliştirmek yerine hali hazırda başarısı kanıtlanmış oyunları güncelleme yoluna itiyor. Eski oyunların bıraktığı derin izlenimler nostalji duygusunu harekete geçiriyor. Özellikle 90'lar ve 2000'lerin unutulmaz oyunları günümüz oyuncularının hafızasında yer ediyor. Remake ve remastered projeleri bu duygusal bağı yeniden alevlendirirken şirketlere de kısa sürede yüksek kazanç sağlama imkanı sunuyor. Modern donanım ve yazılım teknolojilerinin gelişmesi eski oyunların görsel ve işitsel olarak yeniden hayat bulmasını mümkün kıldı. Ancak bu durum her zaman orijinalinin ruhunu korumak anlamına gelmiyor. İşte bu noktada şirketlerin risk yönetimi ve üretim stratejileri devreye giriyor. Yeni bir oyun yaratmak hem yaratıcılık hem de büyük bütçeler gerektirirken başarısızlık durumunda devasa kayıplara yol açabilecek bir süreçtir. Stüdyolar piyasada zaten test edilmiş ve sevilmiş oyunlara yatırım yaparak bu riski minimalize etmeyi hedefliyor. Özellikle son yıllarda yaşanan ekonomik dalgalanmalar, döviz kurlarındaki artış ve global krizler stüdyoları yeni projeler yerine daha az riskli olan remake ve remastered projelerine yönlendiriyor. Stüdyoların yeni oyun yaratmaktan ziyade bilinen ve güvenli formüllere yönelmesi risk almanın yerini konfor alanı haline getirebilir. Bu durum uzun vadede oyun endüstrisinin inovasyon kapasitesini sınırlayabilir. Şimdi başarılı oyunlardan örnekler verelim. Resident Evil 2 Remake. Bu proje orijinalinin gerilim dolu atmosferini modern grafiklerle harmanlayarak hem eleştirmenlerden hem de oyunculardan tam not aldı. Oyunun mekaniklerinin modernleştirilmesi, hikaye anlatımındaki derinlik ve atmosfer remake'in başarısını temel taşlarını oluşturuyor. Mafia Definitive Edition. 2002 yılında klasikleşen Mafya oyununun bu modern yorumu, atmosferik anlatımı ve hikaye anlatımını günümüz standartlarına taşıyarak nostalji tutkunlarına hitap ediyor. Her ne kadar bazı kesimlerden eleştiriler alsa da oyunun genel olarak orijinalinin ruhunu koruyarak modernize edilmesi başarılı bir remake örneği olarak değerlendirilebilir. Black Mesa. Black Mesa, Half-Life evrenine sadık kalarak orijinalinin atmosferini modern teknolojiyle buluşturuyor. Özellikle mod geliştiricilerinin katkılarıyla zenginleştirilen bu remake hem eleştirmenlerden hem de oyunculardan olumlu geri dönüşler aldı. Oyunun mekanikleri ve atmosferi klasikleşen bir deneyimi yeniden yaşatmayı başarıyor. The Last of Us Part 1 Remake. Hikayesiyle hafızalara kazınan bu oyun, günümüz teknolojisiyle yeniden yorumlanması, nostalji ile modern deneyimi başarıyla birleştirdi. Hem görsel hem de oynanış açısından yapılan iyileştirmeler hayran kitlesinin büyük beğenisini topladı. Şimdi de başarısız örneklere bakalım. GTA Trilogy Remaster. Bu proje beklenen nostaljik heyecanı yaratmak yerine grafiksel güncellemeler, hata dolu performans ve optimizasyon sorunları nedeniyle büyük tepki topladı.
Özellikle GTA 3, Vice City ve San Andreas'ın yeniden yorumlanması sırasında yaşanan teknik aksaklıklar oyuncuların beklentilerini karşılayamadı. Bu örnek aceleye gelinen ve yeterince özen gösterilmeyen projelerin ne kadar büyük riskler taşıdığını gözler önüne seriyor. Command and Conquer Remastered Collection. Başlangıçta büyük bir heyecanla beklenen bu koleksiyon, lansman döneminde yaşanan sunucu ve performans sorunlarıyla eleştirildi. Klasik strateji oyununun modernleştirilmesi fikri çok cazip olsa da eksik kalan detaylar ve yetersiz optimizasyon projenin ilk izleniminde başarısızlığa uğramasına neden oldu. Bu durum oyuncuların nostaljik beklentilerinin ne kadar yüksek olduğunu ve teknik detaylara ne kadar önem verdiğini açıkça ortaya koymuştu. Ayrıca birçok stüdyo remaster ve remake projelerinde yalnızca görsel iyileştirmeye odaklanırken oyunun temel oynanış dinamiklerini ve ruhunu göz ardı ediyor. Bazı projelerde sadece çözünürlük arttırma veya basit dokunsal iyileştirmeler yapılıyor. Fakat oyunun mekanikleri orijinalin getirdiği deneyimi yeniden yakalayamıyor. Özellikle aceleye çıkarılan projelerde hatalar ve bug'lar oyuncu deneyimini ciddi şekilde zedeliyor. Bu durum sadece teknik bir sorun olmanın ötesinde oyuncuların güvenini de sarsıyor. Remake ve remaster projelerinde özgünlükten uzaklaşarak sadece güncellenmiş bir yüzey sağlanmaya çalışılması yeni nesil oyuncular için yeterince çekici olmuyor. Bu başarısız örnekler bize remaster ve remake projelerinin sadece nostalji ve kolay gelir stratejisi olmadığını, aynı zamanda ciddi planlama, teknolojik altyapı ve yaratıcılık gerektiren projeler olduğunu gösteriyor. Remake ve remaster projeleri kısa vadede şirketlere finansal güvence sağlasa da uzun vadede yeni ve özgün projelere yatırım yapmaktan kaçınma riskini doğurabilir. Yenilikçi projelerin maliyeti yüksek olsa da endüstrinin yaratıcı potansiyelini canlı tutan unsurlar arasında yer alıyor. Büyük stüdyolar risk almaktan kaçınırken bağımsız yapımcılar ise yaratıcılıklarını konuşturuyor. Indie oyunlar genellikle yenilikçi hikaye anlatımları ve farklı oynanış mekanikleriyle öne çıkıyor. Bu durum endüstrinin geleceğinde büyük stüdyoların yanında indie projelerin de önemli rol oynayacağını gösteriyor. Peki sizce bu remake ve remaster çılgınlığı daha ne kadar sürebilir? Yeni oyunlar geliştirmek yerine sadece geçmişe mi takılıyoruz? Yoksa bu strateji geçici bir finansal rahatlama mı sağlıyor? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi duymak isterim.